Ben yüzmeye başlamadan önce birçok kursa gidiyordum. Voleybola gidiyordum, buz patenine gidiyordum, keman kursuna gidiyordum. Sonra bunlardan voleybol ve yüzmeye gitmeye başladım sadece. Bu ikisini yürütmek zor olduğu için ikisinden birini seçmek istedim. Ve yüzmeyi seçtim. Şu an toplam 30'a yakın madalyam var. En son Bursa'da Türkiye finalleri oldu. Türkiye finallerinde gerçekten çok güzel bir yarış oldu. Çok güzel bir yarış sürdü. Çünkü yani 50 kelebekte birinci oldum. Türkiye birincisi oldum. Bunun dışında 100 kelebekte de derecemi geliştirip 100 kurbağada da tekrardan eski derecelerime dönebildiğimde çok güzel bir yarış oldu. Gerçekten oranın ortamı da çok güzeldi. Birinci olmak ayrı bir duyguydu. Orada en üstte kendi adımı görmek, sonrasında antrenörümü ve arkadaşlarım, diğer rakip arkadaşlarım, herkesten tebrik edilme duygusu gerçekten çok güzeldi. Yani hedeflerim bu sene milli takıma girmek. Milli takıma girersem gerçekten çok iyi olur. Yani bunun için çalışacağım.